Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan Çabuk. Bugün sizlere şambali tatlısı yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdiden teşekkür ederim. Malzemelerimiz ise 1 kilo irmik kullanacağız. 2 çay kaşığı karbonat kullanacağız. 2 çay kaşığı tarçın kullanacağız. Ve kavrulmuş fıstık içi tuzsuz. 2 su bardağı şeker kullanacağız. Ve 400 milim su ekleyeceğiz içerisine. Bütün malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi irmiklerimizi kabımıza alıyoruz. Toplamda bir adet 1 kilo irmik kullanacağız. Evet. Şimdi 2 su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Ardından 2 çay kaşığı karbonatımızı ekliyoruz. Bunları biraz karıştıralım. Evet. Şimdi 2 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Fazla ezmeden yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet. Harcımız güzel oldu. Evet arkadaşlar, harcımız hazır. Gördüğünüz gibi şahane bir harcımız oldu. Tam kıvamında. Şimdi bunu kenara alalım ve tepsimize alalım. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimize aldık. Tepsimizin içine 2 tatlı kaşığı pekmez koyuyoruz.
Ve pekmezi tepsinin altına güzelce yediriyoruz. Bu pekmez tatlının güzel kızarması için sürüyoruz. Her tarafına güzelce yedirelim. Evet arkadaşlar. Pekmezimizi güzelce yedirdik. Ve şimdi harcımızın yarısını tepsimize alıyoruz. Evet, şimdi harcımızı yavaş yavaş yaydıralım. Ve bastıralım arkadaşlar. Evet. Şimdi üzerine tarçın serpeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine tarçın serpiyoruz. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Daha sonra geri kalan harcımızı ekliyoruz. Evet. Şimdi bunu da iyice yaydıralım. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Gördüğünüz gibi güzel oldu. Şimdi üzerine pekmez süreceğiz. Evet. Yarım çay bardağı pekmezimizi tabağımıza alıyoruz. Ve üzerine az bir şey su ekliyoruz. Evet, üzerine az bir şey su ekleyelim.
Ve bir fırça yardımıyla karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine sürüyoruz. Evet arkadaşlar, sürdük. Şimdi bunu bir saat dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Daha sonra üzerine fıstık dizip keseceğiz ve fırına atacağız arkadaşlar. Şimdi bunu dinlenmeye alıyoruz. Evet, şimdi tatlımızın şerbetini yapmaya başlayalım. Bu dinlenirken tatlının şerbetini yapıyoruz ve şerbetin soğumasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tatlımızın şerbeti için 5 su bardağı şekerimizi tenceremize aldık ve 5 su bardağı da suyumuzu ilave ediyoruz şimdi. Tam 1 litre su ekledim ve karıştıralım. Ocağımızın altını açalım arkadaşlar. Evet. Şeker eriyinceye kadar karıştıralım. Tatlımız da burada dinlenmeye alındı. Bir saat boyunca dinlenecek. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynadı. Şimdi birkaç damla limon sıkıyoruz. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi bir 5 dakika daha kaynamasını bekliyoruz. Daha sonra ocaktan indireceğiz. Biraz karıştıralım. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynadı. Şimdi şerbetimizi ocağımızdan alıyoruz. Ocağımızın altını kapatalım. Ve şerbetimizi kenara alıyoruz.
Ve şerbetimiz soğuması için buraya bıraktık. Şimdi sıra tatlıya geldi. Ama tatlının daha yarım saati var. Yarım saat sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tatlımız dinlendi. Şimdi üzerine fıstıklarını ekliyoruz. Daha sonra fırına atacağız. Evet arkadaşlar, fıstıklarımızı dizdik. Gördüğünüz gibi şahane oldular. Şimdi fıstıkların üstüne azıcık daha pekmez süreceğim ki parlak parlak görünsün. Fıstıkların üzerine pekmez sürüyorum. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Fıstıklarımızın üstüne pekmez de sürdük. Şimdi tatlımızı keselim. Evet arkadaşlar, tatlımızı kestik. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecede 30-35 dakika kadar pişireceğiz arkadaşlar. Piştikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tatlımız pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel bir tatlı oldu. Şimdi şerbetini dökeceğim arkadaşlar. Şerbetini döktükten sonra beklemeye alacağız. İlk sıcaklığı çıktı bu arada tatlımızın. Şimdi şerbetini döküyorum. Ya Allah ya Bismillah.
Evet, şimdi az bir şey çeksin arkadaşlar şerbetini. Daha sonra tekrar ilave edeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi anında suyunu çekiyor arkadaşlar. Evet. Bunu bir gün boyunca bekleteceğim arkadaşlar. Yarın servis edeceğim. Yarın serviste görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır duruma geldi. Şu anda görüyorsunuz. Kıvamı çok güzel. Maşallah. Şahane bir tatlı oldu arkadaşlar. Bir gün bekleyince tam kıvamına geliyor. Sizler de bu tarifi deneyerek güzel bir tatlı yiyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gayet sert, güzel bir tatlı oldu. Şerbetli, şerbeti bol. Görüyorsunuz içi de bu şekilde. Tam kalınlığında güzel. Şöyle. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.